Merhabalar, ben Ayça Yetişkin. iki bin on üç yılı Boğaziçi Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümü mezunuyum. Şu an gayrimenkul geliştirme şirketi olan M R Türkiye'de e, iş geliştirme uzmanı olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda üniversitemizin İnşaat Mühendisliği bölümünde yapım yönetimi alanında yüksek lisans programıma devam etmekteyim. Geriye dönüp baktığımda Boğaziçi Üniversitesi'nin hem akademik anlamda hem de sosyal edinim anlamında kültürü ve değerleriyle bana çok şey kattığının farkındayım. Ve uluslararası alanda sağladığı imkanlar açısından exchange programları, yurt dışında sağlanan doktora ve master programlarıyla diğer üniversitelere göre daha farklı bir değer kattığını düşünmekteyim. Ben uluslararası alanda sağladığı bu imkanları iki bin on iki yılının yazında Amerika'nın New York ve New Jersey eyaletlerinde yapmış olduğum yaz stajıyla değerlendirdim. Bunun gelişimim açısından çok büyük katkı sağladığını düşünüyorum. Boğaziçi Üniversitesi'nin diğer üniversitelerden farklı olduğunu düşündüğüm bir diğer özelliği ise kulüp kültürü. Okulumuzda kırktan fazla kulüp bulunmakta ve ben tercihimi sualtı sporları ve yapı kulübünden yana kullandım. iki bin on üç yılında Yapı Kulübü'nün başkanlığını yaparak ekibimizle Uluslararası Çelik Köprü Yarışması ve ilkokulumuz gibi birçok proje gerçekleştirme fırsatı bulduk. Bu deneyim hem kişisel gelişimim açısından hem de iş hayatında sağladığı network açısından bana çok değer kattı. Boğaziçi Üniversitesi'nin çok köklü, çok sesli ve çok farklı bir kültüre sahip olduğuna inanıyorum. Bu havayı solumak isteyen herkese Boğaziçi Üniversitesi'ne bu ayrıcalığı yaşamaya davet ediyorum.